Işınlanma, bilim kurgu filmlerinde ve televizyon dizilerinde sıklıkla kullanılan bir konudur. Ancak ışınlanma gibi bir teknolojinin gerçek hayatta kullanılması mümkün müdür? Bu soruya yanıt vermek için öncelikle ışınlanmanın ne olduğunu ve nasıl çalıştığını anlamak gerekiyor. Işınlanma, bir nesnenin bir yerden başka bir yere doğrudan taşınmasıdır. Bu taşıma işlemi, nesnenin fiziksel olarak bir yerden kaldırılıp başka bir yere yerleştirilmesi yerine enerji kullanılarak gerçekleştirilir. Yani ışınlanma, bir nesnenin maddenin enerji biçimine dönüştürülüp daha sonra enerji biçimine dönüştürülüp daha sonra enerji tekrar maddi hale getirilerek taşınmasıdır. Teleportasyon bilim kurgu filmleri ve televizyon dizilerinde sık sık kullanılan bir konudur. Ancak teleportasyon gibi bir teknolojinin gerçek hayatta kullanılması mümkün müdür? Bu soruya yanıt vermek için öncelikle teleportasyonun ne olduğunu ve nasıl çalıştığını anlamak gerekiyor. Teleportasyon, bir nesnenin bir yerden başka bir yere anında taşınmasıdır. Bu taşıma işlemi, nesnenin fiziksel olarak bir yerden kaldırılıp başka bir yere yerleştirilmesi yerine enerji kullanılarak gerçekleştirilir. Yani teleportasyon, bir nesnenin maddenin enerji biçimine dönüştürülüp daha sonra enerji tekrar maddi hale getirilerek taşınmasıdır. Teleportasyonun nasıl çalıştığına dair birkaç teorik model vardır. Birincisi, moleküler teleportasyondur. Bu modelde, nesne atomik seviyede taranır ve taranan bilgiler bir yerden başka bir yere iletilebilir. Daha sonra, nesnenin yeni konumunda yeniden oluşturulması için taranan bilgiler kullanılır. Ancak, bu modelin pratikte uygulanması için gereken teknolojik gelişmeler henüz mümkün değildir. İkinci bir model, kuantum teleportasyondur. Bu modelde, iki kuantum parçacığı arasında bir bağlantı kurulur. Bu bağlantı sayesinde bir parçacık, diğerine benzer şekilde anında hareket ettirilebilir. Bu model, moleküler teleportasyona göre daha gerçekçi bir seçenek olsa da, hala geliştirilmesi gereken birçok teknolojik zorluk vardır. Teleportasyonun kullanımı sadece nesnelerle sınırlı değildir. İnsanlar da teorik olarak edilebilirler. Ancak, insan teleportasyonu, insan bedeninin çok daha karmaşık olması nedeniyle çok daha zor bir teknolojik engel teşkil eder. Teleportasyonun potansiyel kullanım alanları oldukça geniş bir yelpazeye yayılır. Örneğin, uzay seyahatleri sırasında uzay araçlarına malzeme taşımak için teleportasyon kullanılabilir. Ayrıca, acil durumlarda ambulanslar yerine hızlı bir şekilde tıbbi malzeme veya organ nakli yapmak için de kullanılabilir. Bununla birlikte, bu teknolojinin pratik uygulamaları için gereken teknolojik gelişmeler henüz gerçekleştirilemedi. Sonuç olarak, teleportasyon bilim kurgu filmlerinde ve televizyon dizilerinde sık sık kullanılan bir konudur.
Teleportasyon teknolojisinin gerçek hayatta kullanılması halen mümkün değildir. Bunun nedeni, moleküler veya kuantum teleportasyonunun gerçekleştirilmesi için gereken teknolojik gelişmelerin henüz tamamlanmamış olmasıdır. Moleküler veya kuantum teleportasyonunun gerçekleştirilmesi için nesnelerin tam olarak taranması ve bu bilgilerin başka bir yere iletilmesi gerekmektedir. Bu, son derece hassas bir işlemdir ve moleküler düzeydeki yapıların tam olarak taranması çok zor bir teknolojik zorluk teşkil etmektedir. Ayrıca, teleportasyon için gereken enerji miktarı da çok yüksek olabilir. Nesnelerin enerjiye dönüştürülmesi ve yeniden oluşturulması için yeterli miktarda enerjiye ihtiyaç vardır. Bu, pratik uygulamalar için bir başka zorluk olabilir. Teleportasyon teknolojisinin pratik uygulamaları henüz gerçekleştirilememiş olsa da, bilim insanları ve mühendisler bu konuda çalışmalarını sürdürmektedirler. Özellikle kuantum teleportasyonu alanında yapılan araştırmalar, bu teknolojinin gelecekte gerçekleştirilebilir olabileceğine dair umut vermektedir. Ancak, bu teknolojinin gerçek hayatta kullanılabilmesi için daha fazla araştırma, geliştirme ve test süreci gerekmektedir. Bunun yanı sıra, bu teknolojinin etik, sosyal ve ekonomik yönleri de dikkate alınmalıdır. Teleportasyon teknolojisi, dünya genelinde ciddi bir etki yaratabilir ve bu etkilerin iyi anlaşılması gerekmektedir. Sonuç olarak, teleportasyon teknolojisi şimdilik sadece bilim kurgu filmlerinde veya televizyon dizilerinde kullanılan bir konu olmaya devam ediyor. Ancak, gelecekteki teknolojik gelişmelerle birlikte, bu teknolojinin gerçek hayatta kullanılması mümkün olabilir.